Selamun aleyküm kankalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Gördüğünüz gibi ben AVM'deyim. Şimdi şöyle bir sorun var. Hava yağmurlu, soğuk, ıslak, terli. Neyse, Recep İvedik gibi olacak şimdi de. Ya arkadaşım, silah arkadaşım. Niye paketi patlatıyorsun? Gözünü seveyim. Paket zaten 40 dakikadır. Hadi müşteriyi de anlamıyorum. 40 dakika bir yemek beklenmez de. 40 dakikadır paket bekliyor. Niye bekliyor biliyor musun? Paketi çünkü patlatmışsın kardeşim. Niye patlatıyorsun ya? Bana yazık, yapana yazık, bekleyene yazık. Hadi bekleyen belki yağmurdan dolayı bekliyor ama motorcu kurye işte ıslanmasın falan filan olmasın diye. Ama sen niye paketi patlatıyorsun güzel kardeşim? O seni doyurmaz. Hani gerçekten kazaya geçtiysen tamam. Allah yardımcın olsun ama yapma. Şekerim, kuzum. Bak biz burada uğraşıyor. Doyurmaz o seni. Sonra Namık Kemal'in dediği gibi. Hatta Namık Kemal dedi, Ankaralı Namık'ın söylediği gibi. Zamanında yediğin hurmalar gelir seni tırmalar. Yapma bebeğim. Görüşürük. Yani herkesin herkese hakkı geçiyor. Yapmayın. Sonra helalleşecek bir zamanınız olmaz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Ben niye böyle konuşuyorsam? Neyse. Hadi. Gülü gülü bey bey. Uuu, Yamaha R25. Neyse görüşürüz. Hoşçakalın. Kaydır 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 kaydır. Bir sonraki videoya.